Efendim? 40.500 baba, 61,53 kuruş.
Efendim sizi bir tanıyalım öncelikle.
İbrahim Aykan.
Efendim Kurban Bayramı'na az bir süre kaldı. Kurban satışlarımız da başladı. Nasıl gidiyor efendim satışlarınız?
Evet. Valla kurban satışları iyi yani de ama işte fiyatlar şu anda tam olarak belli değil.
Evet.
Şimdilik daha bir şey yok. Geçen sene rağmen yem fiyatları falan çok pahalı.
Evet. Evet.
Bekliyoruz yani 3-4 gün kala şeyler belli olur.
Oturur diyorsun.
Evet.
Geçen yıl fiyatlar neydi efendim? Erkek ve dişi fiyatları
Geçen sene 20'den 24 arası gitti.
gitti.
Bu sene şu anda 35 liradan bahsediyorlar ama yani şu anda daha kesin bir şey yok. 3-4 gün Arife gün yani 3-4 gün kala artık tam piyasa oturur o zaman herkes. Neyse o zaman tam fiyat belli olur yani.
Evet, tahmini bir koyun bir vatandaşımıza kaç paraya mal olacak? Ne kadar gözden çıkarması gerekiyor sizce?
Yani 70 kilo olsa tahminen 2450 falan yapar.
Yani en azından
Yani 35'ten yese 2450 yapar.
yani en az bir 2000 lira falan ayırması lazım kurbanlık işine.
Evet, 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 aynen öyle.
Nasıl bu sene alımlar nasıl efendim?
Yani çok öyle sıcak değil. Her seneye göre sıcak değil.
Evet.
Yani herkes biraz soğuk duruyor şu anda.
Evet. Alım gücü mü zayıf sizce?
Yani biraz şöyle alım gücü zayıf, yem pahalı, kimsenin gücü yetmiyor yani.
Evet.
Yapacak bir şey yok şu anda bekliyoruz yani.
Evet, siz de sanırım sadece erkek mi satıyorsunuz?
Evet, sadece erkek.
Erkek satıyorsunuz.
Evet.
Peki aracılığımızla buradan vatandaşlarımıza çağrınız nedir? Gelsin koyunlarını şimdiden seçsinler mi? Ne yapsınlar?
Vallahi gelsinler, alsınlar yani. Bizim zaten beslediklerimiz hep arpa, sarı saman falan veriyoruz. Öyle hormon mormon bir şey yok bizde. <laughs> Evet.
Evet. Yani alsınlar diyorsunuz.
Evet.
Zamanı geldiği zaman da fiyat neyse o mu diyorsunuz?
Fiyatı neyse o zaman zaten 3-4 gün kala belli olur. O zaman gelsin yani herkes şimdi alacağını alsın yani.
Peki efendim.
Az kaldı zaten. Biraz çoğu gitti, az kaldı.
Peki efendim. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun geldiğiniz için.
Sağ ol. Sizden de.